Bir dost sevdirdi ki bir bilseniz. Allah dost sever de hiç sevdirmez mi? Uzaklar hep yakın olurdu onunla her zaman. Bir kardeşlik ki hem candan hem gönüldendi. Adı İsmail'di hocamızın. Her zaman kurban olmak için. Hep gönül alırdı, arardı fakiri Allah için. Kaderiyle gitti alemden aleme. Yazılmıştı sanki Ceddi İbrahim'den beri o zaman. Gelirdi saygıda kusur etmeyeyim diye hep hanemize. Fakirin beli büküldü o haberi duyunca yerhanemize. Kanayan yaralarımız tazelendi göz pınarlarımızda. Ayrıldı ruhu teninden eceli kazada vasıl oldu, gitti o. Hem pirdaşım hem can kardeşimdi o. Ayrılmayan bunca tenlerine veda etti gitti o. Rahman olan Allah'a teslim oldu o. Yakınlara veda etti, uçtu gitti o. Gidişinden üç gündü önce aradı, helallaştı fakirle. Bilmiyordu ukbaya gideceğini, değildi hiç farkında. Dertleşmiştik o gün, değildik hiçbirimiz hiçbir şeyin farkında. Alemlere uçtu gitti, Ceddi Hazreti İsmail'in kanatlarına gitti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun kardeşimin.